Tamam arkadaşlar. Başlıyoruz. Ben önce zombileri atalım. Nefes.
Hepsini ve hepsini.
Yer altı diyor, çabuk et verin. Diyor. Zombi çekmiyor. Bu da kim yiyor lan? Şaka şaka. Yemiyor sanırım. Kendini çok iyi biliyorum. Şu an önde duruyor. For oğlum for for, ben hayatta kontrol edeyim. Zombi yürü lan. Bir de bunu vur. Ben arkadaşın çok kötü zombi. Oğlu Ömer geliyor. Ne boksa. Zombiler geliyor. Kıyametiniz başladı. Ne yapıyor oğlum? Zombiler yardım ediyorlar. Ha, çok teşekkürler. Zombi oldu bu hafiften yana ettiğiniz için. Ha, çok yardım ediyor. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Zombi ne oluyor? Düştü. Ananı sikeyim. Otu gidiyor. Otu kaybediyor. Düşman kazanıyor. Kaç kaç, düşman kazandı. Düşman kazandı. Düşman. Atak. İki günde. Oğlum yardım lazım. Yardım lazım. Yardım lazım. Olsun. Son. Çok fena oldu, ne oldu? Çok fena. Ben de şuraya geçeceğim bir daha. Açma. Burayı bir daha açma. Açma. Senin yok. Hiç AFK almaya karar verdi çünkü zombiler içeride baskında yiyor. Arkadaş sayesinde geliştirmemeye rağmen ataklar devam. Güzel gidiyor ama benim geri çekilme. Defend. Oğlum herkese zombiye uğraşıyor. Ben şimdi herkesin bir bok kaldım zaten. Bir saldırıyor. Garip işler. Bu gece çok kolay oldu. İşte. Göğe koş koş tak. Geri çekiliyor. Ya 90 verin bizden. %2'si bunlardan.
Orada her öldüren güçleniyor. Bunu bilmeyen soğudan kazandık. Nerede puan almışım? Devam et bakalım. Çok güzel. Çok yüksek. Çok.